Sen de al.
Alaaddin abi. Efendim devam ediyoruz ve kaldığımız yerden mikrofonlarımızı Yazı İşleri Müdürümüz Alaaddin Yakın Bey'e uzatıyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum Muratçım. Tekrar sizlerle beraberiz.
Ben teşekkür ederim Sayın Müdürüm.
Biraz önce Sayın Kula Belediye Başkanı Selim Aşkın Bey'i misafir ettik. Kendisinden kısaca da olsa önümüzdeki hafta yapılacak olan kurtuluş etkinlikleriyle ilgili ve kent meydanıyla ilgili kısaca bilgiler aldık. Kendisine buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Şu anda tabii ki benim konuklarım eksik olmuyor. Ben Erdal Gümüş kardeşimizle Jeopark'ı konuşacağım derken Sayın İbrahim Uzun da Sembol FM'in kurucusu, sahibi de yanımızda. Aslında kendisi cezalı, salı günü bizimle beraber olacaktı. Şehir dışında olduğu için olamadı. Bugün birlikte beraber olacağız kendisiyle. Evet Erdal Bey, tekrar size hoş geldiniz diyoruz. İbrahim Bey'e de hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ve Erdal Bey'den şöyle başlamak istiyoruz. Bildiğiniz gibi Erdal Bey benim de çok iyi bilmediğim bir konu üzerinde ihtisas yapan bir kardeşimiz diyeceğim ben. Kendisi yanlış anlamazsa bir kardeş olarak görüyoruz biz kendilerini.
Estağfurullah.
Kula'nın siyah taşları içerisinde 2 yıldır uğraşarak bunu dünyaya tanıtmaya kadar götüren bir serüvenin içerisinde yer aldı kendisi. Evet Erdal, seninle şöyle başlamak isterim. Kula'da Jeopark'ın nasıl başladığını Sayın Belediye Başkanımız kısaca söyledi. Orayı geçeceğim. Jeopark nedir? Neden Kula seçildi? Ve bunun Kula'ya getirecekleri neler? Türkiye'ye getirecekleri neler? Bunlar hakkında seninle şöyle bir sohbet edelim. Bize anlatırsan ama bizim anlayacağımız dilde, yani bizi şu anda Kula ve diğer ilçelerimiz dinliyorlar. Çok teknik kelimeler kullanmadan anlayacağımız dilde anlat bize.
Değerli Sembol FM dinleyicilerine tekrardan merhabalar demek istiyorum. Şüphesiz jeopark kavramı Türkiye'de nispeten az bilinen bir kavram. Az bilinmesinin altında yatan sebep de çok yeni bir doğa koruma kavramı olması. Gerçekte jeoparklar 2000 yılında Avrupa Jeoparklar Ağı'nın kurulmasıyla ortaya çıkmış bir doğa koruma alan yönetimi kavramı. 2004 yılında ise UNESCO şemsiyesi altına girmesiyle Avrupa'nın dışında dünya ölçeğinde kabul görmüş Bir derecelendirme sistemi. Tam olarak tanımına gelecek olursak jeoparklar içerisinde barındırmış olduğu ekseriyeti jeolojik, jeomorfolojik ama genel kapsamda doğal güzelliklerinden ötürü üstün nitelikli sahaları temsil etmektedir. Bilindiği üzere de Türkiye'miz her yönüyle doğal özellikleri bakımından pek çok zenginliğe sahiptir. Bu bakımdan da milli parklarımız yer almakta, Ramsar alanlarımız yer almakta. Ancak jeoparklar ağının kurulmasına dek doğal rezervlerin haricinde, yani canlı doğanın haricindeki tıpkı Kula'daki Karataş olduğu gibi bu tür cansız natürmort yapılarını koruyacak bir konsept yoktu. Bunlar da koruma kavramlarının alan yönetiminin dışında kalıyorlardı. Jeopark kavramının kurulmasıyla birlikte bu doğal yapılar da koruma, jeoturizm ve yerel kalkınma faaliyetlerinde birer öğe olma şansı yakalamış oldular. Gerçekten de çok yeni bir doğa koruma kavramı olmasına karşın, çünkü 2000 yılında kurulduğunu söyledik. Yani 13 yıl içerisinde çok hızlı bir gelişme gösteren ve dünya genelinde geniş kitlelere ulaşan, geniş ölçekte kabul gören jeopark konsepti bugün itibariyle Avrupa genelinde 54'e, dünya genelinde ise 92'ye ulaşmıştır. Buna karşın henüz her yönüyle doğal bir cennet olan güzel ülkemizde Avrupa ve UNESCO Jeoparklar Ağı tarafından tanınmış bir jeopark bulunmamaktadır. Bizim de bütün çabamız Türkiye'de bu camiaya üye, bu seçkin ailenin üyesi olacak, Avrupa ve UNESCO Jeoparklar Ağı'nın üyesi olacak bir saha ilan etmek ve mümkünse ilerleyen yıllarda bu sahaların sayısını da arttırmak, böylece hem doğal yapılarımızı, doğal güzelliklerimizi korumak, hem bunlardan doğa eğitimleri yoluyla faydalanmak, hem de bunları sosyoekonomik yerel kalkınma aracı olarak kullanmak.
Peki burası neden seçildi? Yani bu bölge neden bu Karataş, yani siyah taşları seçtiniz siz?
Bu sempozyumlarda da çok sıkça karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. Çünkü Türkiye ile ilgili jeopark kavramı zikredilmeye başlandıktan sonra 5-6 tane sahanın ismi diğerlerine nazaran ön plana çıktı. Tabiri caizse bunlar pilot sahalar olarak düşünüldü.
Evet.
Ankara Çamlıdere ilçesindeki fosil orman sahası bunlardan bir tanesiydi. Kula volkanik sahası bunlardan bir tanesi. Erzurum, Narman'da peri bacalarına benzer bir Kırgıbayır topografyası var. Bunlardan bir tanesi. Van Gölü'nün bulunduğu volkanik saha bunlardan bir tanesi. Ama bunların içerisinde benim daha öncelik tanıdığım yerlerden bir tanesi Kula.
Ben Kula'yı minyatür volkanlar diyarı olarak tanımlıyorum. Özellikle Kula'yı volkanik jeopark olarak öne sürdüğümüz zaman insanlar hep şunu söylediler. Gerçekten kabaca Türkiye'nin yaklaşık 3'te 1'lik bir alanı volkanik sahalarla kaplı. Yani volkanlar aslında Türkiye'de zor bulunan nadir şeyler değiller. Hatta Türkiye'nin en yüksek dağ silsileleri volkanik dağlardan müteşekkil. Başta Ağrı Dağı olmak üzere Süphan, Nemrut, Erciyes, Tendürek. Bu kadar büyük ve masif volkanlar varken böyle boyutları nispeten küçük volkanların bulunduğu bir sayı neden tercih ettik? Çünkü jeoparkların amaçlarından bir tanesi bulunduğu saha içerisinde özellikle öğrencilere yönelik doğa eğitimleri yapmak. Orada yaşayan insanları jeoparkta bütünleştirmek, o saha içerisinde bu insanları kaynaştırmak. Bir diğer amacı ise yine jeoturizm vasıtasıyla bu sahada sosyoekonomik kalkınma çalışmaları oluşturmak. Büyük boyutlu volkanları düşündüğünüz zaman bunların ziyaretiyle ilgili bir takım sıkıntılar ortaya çıkmakta. Türkiye Dağcılık Federasyonu'na bağlı lisanslı bir sporcu olarak şunu söyleyebilirim. Mesela Ağrı Dağı çok muazzam bir volkanik dağ olsa da eteğinden Ağrı Dağı'nın zirvesine çıkmak iyi bir dağcının 3 gününe mal olur. 3 kamp gününe mal olur. Böyle bir ölçekte geniş kitlelere yayabileceğiniz bir turizm tipi oluşturmanız çok zor. Yani massive turizm dediğimiz kitlesel turizm, insanlara gelir sağlayacak bir turizm tipi oluşturamazsınız. Nispeten daha dar bir kitleye hitap eden, ekstremistler dediğimiz ya da macera sporcularına yönelik bir şey. Kula volkanlarının en güzel özelliği ise gerçek bir volkanik sürece dair bütün aşamaların çok belirgin örneklerini sunmasına karşın buradaki volkanlar küçük boyutlu. Bu da onları ziyaret etmeyi çok kolaylaştırıyor ve volkanik sahaları ziyaret ederken riski de çok azaltıyor. Çünkü gerçekte aktif volkanlar olsun, sönmüş volkanlar olsun bunların büyük yapılarından ötürü ziyaretler hususunda ciddi riskler barındırır. Bu da turizmi
Peki bizim buradaki volkanlar aktif mi, yarı aktif mi veya tamamen susmuş mu? Yani bu arada onu bahsederken bunu da açıklarsanız bize. Çünkü boyut olarak küçük olduğundan ziyaretçinin veya gezilip görülmenin daha kolay olacağını söylediniz. Yani insanların aklına gelebilir bu sorduğumuz soruda.
şimdi en azından tarihi zamanlarda Kula volkanlarının faaliyetine dair elimizde bir kanıt yok. Ama jeoloji bilimi açısından bakacak olursak, ki ben bir volkanolog değilim, bu noktada da fazla haddimi aşmak istemem. Kula volkanları Jeolojik bakımdan aktif olarak kabul edilmekte. Yani son 11 yıl içerisinde en az bir faaliyet göstermiş volkanlar aktiftir. Bundan kasıt da her an aktiviteye geçme potansiyeli taşımasından ötürüdür. Şu an Kula ve yakın çevresinde en azından gündem arz edecek türde bir depremsellik, volkanolojiyle, volkanik faaliyetlerle ilişkilendirebilecek bir sismik aktivite ya da volkanların bir göstergesi olacak türden gaz çıkışı yok. Ama Türkiye tektonik bakımdan çok aktif bir ülke. Maalesef bunu da ard arda gelen depremlerle sürekli hatırlıyoruz. Yarın bir gün ya da bu akşam biz bu konuşmamızı yaparken Kula volkanlarından bir tanesi faaliyete geçecek olsa bu nasıl oldu hiç beklemiyorduk deme şansımız yok. Ama bu volkanların patlayacağına dair de bir işaret değil. Kabaca şöyle söyleyebiliriz. Volkanlarda periyodisite dediğimiz devirlilik söz konusudur. Her volkanda olmasa da Kula'da en azından bu var. Kula'nın geçmiş dönemlerdeki faaliyetlerine baktığımız zaman kabaca 1 milyon yıl önce 1.2-1.9 farklı yaşlandırmalar var. Bir volkanik faaliyet dönemi var. Bu faaliyet dönemi belli bir müddet sürdükten sonra tamamlanıyor ve Kula volkanları susuyor. Ne zamana kadar? Günümüzden yarım milyon yıl öncesine kadar. Tekrardan ciddi bir faaliyet dönemi başlıyor ve bu her aşamada yaklaşık 30-40 volkan konisi meydana geliyor. Büyük ölçekli bunlar volkanik faaliyetler. Bu faaliyetler de belli bir aşama, belki birkaç on bin yıl ile belki 100-150 bin yıl kadar devam ettikten sonra günümüzden yaklaşık 20 bin yıl öncesine kadar faaliyetler tekrardan susuyor. Ve günümüzden 20 bin yıl öncesinde tıpkı Kula Divrit'te olduğu gibi Kula volkanlarının son aşamasında en son divritler oluşuyor. Bunlar da Kula ilçesinin hemen yanı başındaki Kara Divrit ya da Kula Divrit, Sandal beldesinin yanındaki Sandal Volkan Konisi, Kenger Kaplanköy arasındaki Volkan Konisi ve en sonuncusu da Demirköprü Barajı'nın batı yakasında yer alan Çakallar Konisi. Şimdi bu aralar esnasında geçen zamanlara baktığımız takdirde kabaca her volkanik patlama ya da aktivite arasında 300 bin yıl, 400 bin yıl gibi bir vakit geçtiğini görüyoruz. Sürekli bu paterni ya da bu şablonu takip etmek zorunda da değil ama son faaliyetinde günümüzden 15 bin yıl ya da 20 bin yıl öncesinde olduğunu farz edersek Kula'da eski sistemle volkanların tekrar faaliyete geçmesi için önünde uzunca bir süre olduğunu söyleyebiliriz.
Peki yani bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bizim yana dağlarımızda böyle bir hareketlilik şu anda söz konusu gözükmüyor.
Yalnız şunu eklemek istiyorum. Şu anlık yok ama
Tabii yer altına da fazla karıştırmamak gerekir. Neyin ne olacağı belli olmaz.
şimdi Gediz Nehri boyunca özellikle Hoca Seyfettin Köprüsü'nden itibaren maden suyu tesislerinin olduğu saha ve hamamlara doğru olan sahada bütün Kulalıların gururla andığı, gerçekten de mineralojisi en yüksek maden sularından bir tanesi çıkıyor. O sahada önemli bir kısmı doğal olarak çıkmak kaydıyla ciddi de sıcak su potansiyeli var, rezervleri var.
Rezervleri var tabii. Evet.
Bunca güzellik bir şeyi hatırlatır. Eğer o sahada halen daha çok ciddi oranda bir sıcak su aktivitesi varsa bu demektir ki Kula'da faaliyet gösteren magma merkezi halen daha sıcak ve yüzeye yakın. Bu çok doğrudan bir kanıt ama bunun faaliyete geçeceğine dair bir işaret değil.
Tabii.
Ama yanı başımızda yerin nispeten yakın bir kısmında varlığını sürdürdüğünü çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Şimdi o sıcaklık aşağıda varlığını sürdürsün. Biz çıkan kaplıca sularından, jeotermal kaynaklardan, bu madensel sularımızdan, hatta şu anda yudumladığımız Kula maden suyundan mahrum kalmayalım. Onlar güzel sonuçlar veriyorlar. Tabii ki o bölgede de sağlık turizmine ilgilendiren bazı çalışmalar da yapılıyor. O sular da boşa da gitmiyor. Şimdi tekrar ben Jeopark'a dönecek olursam, burada bir çalışma başlattınız. Bu çalışma nasıl başladı, nereye geldik, şu anda hangi aşamadayız bu çalışmalarda? Daha ilerisinde neler olacak? Bunun bize getirileri neler olacak? Artı, yani sözünüzü kesmemek için arka arkaya sıralıyorum. Bunları siz çünkü başladığınız zaman bir sıra halinde devamını getireceksiniz. Kulalı burayı tanıyor mu? Manisa burayı tanıyor mu? En basit. Hani çünkü önce çevrene daha sonra dışarıya tanıt derler ya. Biz bunu ne kadar tanıyoruz? Ve bu tanıtımlar için de neler yapılması gerekiyor? Siz neler yapıyorsunuz?
Öncelikle Kula'da Jeopark sürecini ilk dile getiren kişi ben değilim. Bu haksızlık olur. Jeopark kavramının ortaya çıkmasından beri yer bilimleri alanında çalışan muhtelif üniversitelerdeki değerli hocalarımız Kula'nın da Avrupa ve UNESCO Jeoparkları ağına bağlı bir jeopark olması gerektiğini dile getiren makaleler yazmışlardır. Hatta Kula'da 2006 yılında bu mihvalde bir konferans da tertip ediliyor ve bir bildiriler kitabıyla neticeleniyor. Orada da çok değerli makaleler var.
Ondan önce de bir takım girişimler var. 2009 yılında bir Avrupa Birliği projesi yapılmış, Kula'nın volkanik bir jeopark ilan edilmesi hususunda. Yalnız bu süreçlerle ilgili en büyük eksiklik çalışmaların tamamının teorik nitelikte olması, yani öznesinin eksik olması. Bu çalışmaların tamamında makaleleri okuduğunuz zaman hep bir şeyi fark ediyorsunuz, bir gizli özne var. Mesela Kula'daki doğal ve jeolojik yapılar ve bunların muhtelif ya da potansiyel kullanım alanları çok iyi tanımlanmış. Peki bunları o potansiyel kullanımlarını kazanması için gerekli süreçleri kimin takip edeceği, gerekli altyapıları kimin yapacağı, bu işten kimin sorumlu olacağı noktası muallak.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Bu işler kağıt üzerinde kalmış.
Kağıt üzerinde kalmış, yapılmalıdır demiş. Mesela şu kişi yapmalıdır dememiş.
Aktif hale getirilmemiş yani.
Ben yaparım da dememiş. O noktada da fikirler iyi ama birilerinin taşın altına elini koyması, inisiyatifi alması, bu aynı zamanda bir risk yönetim sürecidir de. Bunu alması gerekiyordu. O da bize nasip oldu Allah'a şükür. Çünkü çok arzu ettiğim bir şeydi. Jeopark kavramı benim 2005 yılında başladığım bir süreç. Türkiye'de jeopark konusunda ilk bilimsel tezi ben yazdım. Arzu edenler de YÖK Tez Merkezi'nden bunu edinebilirler. Ankara Çamlıdere ilçesindeki fosil orman sahasının jeopark ilan edilmesi için 3 yılımı verdim ama o zaman yeterince farkındalık yoktu. Bu süreç beklediğimiz başarıyı elde edemedi. Tezin akabinde o zaman 19 Mayıs Üniversitesi'nde araştırma görevlisiydim. Biraz da gönlüm kırıldı ve Türkiye'den ayrıldım. Doktora yapmak için Yunanistan'a gittim. Yunanistan'da Avrupa Jeoparklar Ağı'nın da kurucusu olan Nikolas Zouros'un öğrencisi olarak Lesvos Fosil Orman Jeoparkı'nda hem araştırma görevlisi hem de müze rehberi olarak bir yandan çalışmalar devam ediyordu.
Şimdi siz kırıldım ve Türkiye'den ayrıldım dediniz. Biz sizi Türkiye'ye geri getireceğiz fakat bir kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklam arasından sonra biz sizi tekrar Türkiye'ye alalım. Siz bize lazımsınız. Evet Murat.
Evet, kısacık bir reklam arası ve ekmek arası diyeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Dışarı çıkalım.
Ya şunu içelim ya. Hiç geğirtir diye içmedim.
Hiçbir şey olmaz.
Bölgenin gündemi Sembol FM'de devam ediyor.